Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün çok çılgın bir içerikle birlikteyiz. Ee, silahsız win almaya çalışacağız. O zaman en son biz atlayacağız. Zamanı oynayacağız.
Tamam.
Bak. Oo, buzul harita mı geldi? Harita değişmiş bu arada. Sıçtık amına koyayım. Aa, keşke beyaz skin'i. Aradan hemen geri geldik arkadaşlar. Yanımda bir konuğum var. Kendisi geçen videoda bildiğiniz Pocket. Şimdi en son atlayacağız. Yani silahsız kazanacağımız için saklanacak bir yer lazım. O yüzden herkesin atlamasını bekleyelim. Tamam. En mantıklı yer böyle. Çalıda saklanacağız hep. Haberin olsun. Çalılarda. Bekle. Şimdi paraşütü aç direkt. Sadece paraşütü aç bekle. Tamam. Millet şimdi aşağıda öldürecek böyle. seksen kişi kalsa güzel bize yine. Silahsız kazanacağız. Al Allah. Ha, arkadaşlar bir de videonun sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Bu seferki videomuz efsane olacak. Hmm, nereye insek ki? Bak bence bu taraflar güzel ya. Görmezler diye. Ha, kişi doksan kişi kaldı. Loot toplamamız lazım. Çünkü yukarıları böyle çık. Yani bir dakika su içeceğim. Susadım. İçtim suyu. Geldim hemen.
<clears throat>
Harbi bir güzel oldu. Bizi havada vurmazlar değil mi ya? Öyle bir şey hissettim. Ee, benzincide can var mı cancı? Trene geçeriz hızlıca. Bir canım bulalım. Güzel, yetmiş beş olduk. Bir çalı bulacağız, ondan çıkmayacağız, anladın mı? Ya da bir ağaç. Burada araba var mı? Var. Güzel. Buraları zaten aklımda kalmış.
Alışmışım.
Ben de. Can lazım.
Yani.
Ben de. Tamam.
Olsa iyi olur.
Harbi bir can satan.
<laughs>
Aynen. Buraları hızlandırırız sizin için. Her yeri bırakma. Topla topla. Gaz gaz gaz. You gaz. Ya bu edit yapan da çok gülecek. Biz böyle konuşuyoruz ya. Editte buralar hızlandı. Haklısın. Adamı öldüremeyeceğimiz için topluyoruz yani. <laughs> Hadi, hadi bakalım. Belki ilkten yapabileceğiz. Aa, aynen. O silah sayılmıyor. Ya gitti ya. Aa, cam var, kalkan. Oo, gel gel, meyve falan var. Al bunları. Tamam. Benzincileri işaretleyeceğim. Buradan sonra hangi benzinci var en yakın? Bura. Buraya gideceğiz. Arabayı benzin at. Yeterli midir sence? Buralar sıkıcı olduğu için geç hızlandıracak zaten. Ya sen niye G T A hiç oynamadın mı ya? Oynadın da. Aa, da silah sayılır mı ki?
Kutu alabiliriz.
To- tamam.
Herhangi bir can.
Topladık mı? Aynen. Anam adamlar geldi, adamlar geldi, adamlar geldi.
Şunu da kıralım.
Arkadaşlar hemen geldik. Olay başladı. Kaçıyoruz.
Atla.
Baş. İşaretlediğim yere doğru git. İşaretlediğim yere. Benzinci orada diye. Oh. Son anda tam da böyle e, topladıktan sonra geldiler. Zamanlamaya bak.
Oh.
Anam seyirin içine daldık. Yola çık, yola çık, bak orada yol var. Yaparsın.
Şehirden geçmeyi al.
Hadi yaparsın sen. Sen... Benzinci var mı daha? Bu maymun ta- tayfa kazanacak mı bakalım silahsız maymun tayfa. Benzin at, hızlıca gidelim. Buraya da adamlar var, adamlar var, adamlar var.
Hayır.
Başka yer işaretliyorum, başka bir yer işaretliyorum.
Her yerde.
Dümdüz. Dümdüz. Arkadaşlar çok hızlı su içeceğim. Olay var biliyorum. Ah, tamam. Biraz daha iyi. Hadi. Hadi. Yani zaten kazanmak için arabayla öldürebiliriz bence. İki araba olarım istersen.
Hmm, hadi beraber.
Benzinlik, diğer benzin. Ya en yakındaki bura var da oraya yetişir.
Bir. Bir.
Aa, oraya patlattık ki. Her neyse, ay, yoldan araba bulacağız. Hadi. Bu arada uçan ada çıkarsa uç-, uçan adada saklanalım. Nasıl fikir? Bunlar, bunlar bulaşma.
O.
Hemen hemen çaktırma.
Hızlıca baş. Aa, yanımıza e, küçük cancılardan alalım. Uçmak, kaçmak.
Ha.
Anladın mı?
Tamam tamam.
Ha, adamlar geliyor, adam geliyor, adam geliyor. Kaç. Lan tek kişi, tek kişi git öldür. Ez anam ya da kaç. Başka yerlerden de sıkıyor.
Ne?
Kaç, kaç, kaç.
Tamam.
Buraya kaçma, burada kaçamayız. Dayı kaç. Sen niye buraya girdin? Buradan çıkarsın.
Ölmeyeceğim.
Helal, helal.
Hmm.
Hadi, hadi çok iyiyiz, çok iyiyiz. Hadi, hadi, hadi.
Deli şoför.
Hadi. Oh, çok iyi kaçtık, tamam. Onlar bizi kovalayacak, daha uzaklaş biraz daha. Bir araçla iki yüz beş yüz metre yol kat et. Hallettik. Bakayım. Dur. Petrole git istersen, adam yoktur. İyi kaçtın ha, helal olsun.
Oo.
O kadar G T oynaman yaradı herhalde, bir de vurur. Ya bunlar bir gitmedi ya.
Oo. Oo.
Hayda, en yakın yolda araba vardır bence. Adamlar orada, adam binecek, bin bin atla bin.
Cam basmam lazım.
Hemen sür, oradaki arabayı alalım. Haydi.
Araba.
Kaç kaç, gel gel bu tarafa gel, bu tarafa gel, bu tarafa gel. Bas. Acil bir araba.
Acil.
Adam var burada, durma. Burada durmasın araba lütfen. Hemen. Petrol var mı yakında?
Al bunu al.
Nerede? Bas.
Hadi.
E, İşaretledim yerde petrol, haberin olsun. Oraya kadar giderse gider. Gidelim deneyelim, ne olacak? Hadi yirmi beş kişi kaldı. Çok az kaldı. Koyuyorum. Oraya uçarız. Hadi. Hadi ölme lütfen.
Lan gelemedim.
Hayır. Ölme.
Uh.
Kaçtın mı? Kaç kaç kaç.
Kaçabilirim.
Ölürsen seni kurtarmam zor olacak. Kartını alacağım, seni kurtaracağım. Tamam, yardım etmeye adamlar geldi. Ben gidebilir miyim?
İşin en kötü.
Benim hareket etmemem lazım. Bir çılgınlık yapıp koşayım mı direkt? Adamları görsem gideceğim. Yukarıdalar. Ben gidiyorum senin kartı almaya ya çılgın. Aa, orada kar araba da var.
Arabaya al.
Hadi bakalım. Tamam, bakmıyorum. <laughs> Hızlı. Topla topla topla. Koş. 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 <laughs> Biliyorum biliyorum.
Benzin yok.
Bunlar beni görmedi görmedi görmedi. Burada mı kaldırsam? Uzak yok mu başka? Bak hızlı bak. Tamam. Ben tamam tamam gördüm gördüm.
Sol tarafta.
Bunlar beni kovalamaz.
O benimki değil.
Ters mi git?
O
Orada alan yaklaşıyor mu? Tamam. Ya adamlar var ya. Orada varsa yandık. Seyrin içi değil mi ora? Aa, iki yüz var bir tane. Köprüde kaldırayım ben. Anam. Hadi on yedi kişi kaldı. on yedi. Arabayla öldürürüz adamları. Aynen, arabayla öldüreceğiz adamları. En mantıklı. Arkadaşlar yani sizden sonraki denemelerimiz de yok. Direkt yani ilk denememiz birlikte. Gel. Aşağı. Aa, burada buradan lootlanmadık ha. Sandık yani alınmamıştı. İstersen lootlanalım hemen. Sen al onu. Ben aşağı ineyim. Topla topla. Atlamışlar ki burada. Aha, gelmez. Buraya da gelmişler sanırım toplamaya. Aa, mavi sandık.
Lootlanmadı, ben oraya bakacağım.
Aa şey, e, oyun maskesi kullanamayız. Hasar veriyor. O yüzden sadece zıplama bombasını aldım.
Ateş önüne ateş.
O kalkan buldum.
Bunlar alabilirim.
Kalkanı elli var mı senin, vereyim sana. Benim seninki daha olsun. Benimki var da. Senlik bir. Aa, ben de buldum. Yukarıda mısın, aşağıda mısın? Yukarıdan mı gidelim devam, yoksa aşağı ineyim mi? Lan yukarı çıkmak istiyorum. Heh.
Oo, yukarıda güzel loot var. Sargı ve arabaya bin. Orada kaldı. Gel gel oradakine. <laughs> Tamam.
Her yerde bir arabamız var ha.
on kişi kaldı. Adamlar bu yani adamları ezerek öldüreceğiz. Tamam sen hadi bakalım. Tekte hadi tekte yapalım.
Senin daha iyi
Aynen benim top yani böyle top topuk yapma en iyi yani kaçmaya. Bunlar şey seyirde aynen şehire gitme. Artık bence sa- yürümeye başlayalım. Ha orada bir kişi var, gel gidelim.
öldüremeyeceğimize göre.
Gel gel.
Şuraya bakalım.
Gel adamları ezmeye gidelim. Ha yukarıda bunlar, yukarıda.
Boss'a bak.
Alalım mı istersen yanımıza bunlardan? Ben Aa, bir...
Şu. Ya da yapmamız lazım.
Aa gel gel kılıçla öldürmeye gidelim bunlar versus atar. Hayır kılıç değil işte kazmayla. Ee, boss öldü ama kaç kaç boss öldü. Boss öldü, hızlı ol. Hareket etmiyorum.
Camma. Hadi gidelim.
Bin. Aynen. Ah. Kaç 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 gör. Ya dayı kaç lan. Kaçıyorum. Beni alırsın.
Uuu.
Saklanacak bir yer arıyorum ben, saklan artık bu sefer.
Peki.
Araba bul, araba bul. Araba bul, ben ben ölüyorum.
Benim alan çok değil arkadaş.
Anam hala takip ediyorlar. Har takip ediyorlar. Hadi. Kaçtım. At. Öldüm. Öldüm ya.
Hayır.
Geçmiş olsun. Sen hayatta kalırsan bir ümit beni kaldırabilirsin. Hadi yaparsın.
Hiç de.
Kartımı arabayla al- alabilir misin? Sanırım. Tamam.
İlk deneme.
O zaman hızlıca ikinci denemeye geçelim. Bir çalıya girelim çıkmayalım. Nasıl fikir? Tamam o zaman. Hemen atlamıyoruz gene.
Söyle.
Az daha. Tamam aç paraşütü. Gel gidelim öyle. Bak. Gel dağın üstünde duralım. Oyun, oyun. Beni takip etsen bir yerlere gidemişlerdir ya. Bu sefer be- becermemiz lazım. Sinirlenmeye bak. Chill guy olma sen de. Chill guy'lik yap. Bizim ışınlanma topunu bulmamız lazım yani. Gölge topunu. O zaman eee, buraları hızlandıralım. Böyle lootlandıktan sonra hemen geri geleceğiz. Tamam tamam konu ar- e, şu an araba var. Bence iki araba dolaşalım en mantıklısı. Oğlum iki arabayla sen bir çarparsın.
İkisinin de aynı anda
Adam varmış burada, kaç. Abi ben arabayla öldürmeye gidiyorum. Gel. Hemen geldik. Aksiyon zamanı. Aa! Lan baka girdim. Bunlar bot, bunlar bot.
almam lazım.
Tamam tamam bunlar bot. Araba topla sen, topla topla.
Tamam, ben bayağı bir aldım.
Ben kaçmam lazım. Kaçtım. Kaçtım, kurtardım kendimi.
Helal.
<laughs> Tamam bin bin bin.
Hemen hasar yok.
Ney o?
Evet.
Gölge mi? Tamam tamam. Güzel.
Hadi gerirsek.
Nerede bu adam? Ben aa ben bunları çarparım. Bunlar bot zaten. Tamam. Ben bir daha döneceğim.
Bot değiller.
Bir daha tehlike açacağımı biliyorum.
Hayır hayır.
Tamam.
Yapmamalıyım.
Hallediyoruz. Yes. <laughs> İşte arabayla görüyor musun?
Arabayla.
Adamlar geliyor ama sana. Hızlı ol. Tamam tamam.
Gerekli olan malzeme.
Tamam. Benzin bir daha doldur da. Aa değil mi?
Ben aldım artık.
Etrafa bak, adamlar var mı?
<laughs>
Kalmamış. Hadi. Şarkı aç bakalım. Seyirciler şarkı dinle. Bu şarkıyı bilen varsa helal olsun da. O zaman bir su içeyim değil mi?
Başlar.
Bir bildirimini açmayı da unutmayın. Sonuna kadar izlemeyi de. Bak bunu çok kişi yaptı ama biz en zorunu yapıyoruz. Biz en yani kaç yıl önce yaptılar. Biz yani bir sürü böyle öldürme şeyi varken yapıyoruz arkadaşlar. Öyle düşün. Seviyoruz sizi mucuk. Millet birbirini yiyor.
Bence çok takılalım buralarda.
Aynen. Al bak orada benzinci var. Oraya yetişmeyecek ama. Sıradakine gideriz. Güzel güzel. Bize oğlum chill guy chill. Saklanca aa bak böyle çalılarda saklanmamız lazım işte. Alan en sona gel. Alan denesek mi?
Oo.
Yok yok adamlar çok kişi. Benzinciliğe beş yüz metre.
O onlar bize gelmiyor. Bize küçük böyle petlerden lazım, slime'lardan. Tamam. Anam adam var. Öldürürsün tek kişi, öldürürüz tek kişi.
Oo.
Es ya da tek.
İki kişiler.
Hızlı ol. Hızlı.
Ben
Kaç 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 kaç. Patlayacak. Oy. kırk beş kişi var daha, dayanmamız orada da var. Trene binelim bence. Sen trenin durumu uzak.
bence bu şu biraz cahiliz.
O, o tarafta da adam var.
Tamam.
Aa, araba var bir tane. Ama o arabayı çok iyi sıkıyorlar ya. Bir kişi mi? Bir kişi.
Tek kişi. Oo.
Aa, vuramadın. Kaç bence, kaç.
Adam dodge'ladı galiba.
Ya da kaçma. Bir tane vur. Ben atlayacağım. Atlama. Kaç. Kaç. Tamam.
Suya düştü.
Suya düştü. Arkadaşı gelmeden hemen. Oo, şey düşmüş. Gidelim mi?
Aldım.
Oradan gitmişler midir? Bir bakalım yine. Ay, ama patlayabiliriz ha. Tamam git ya, sanırım yoklar. Arkada, tamam bunlar arkada. Benzinci orada.
Oo kalk. Tamam ben aldım.
Aa, benzinciliği patlatmışlar. Aa, kalkanı almadım. Ya yani eskiden yapmak daha kolaydı silahsız. Çünkü eskiden saklanma itemleri vardı.
Şunu alsana.
Adam var, adam var.
Oo bas.
Kaç. At, atlayalım mı?
Oo çok çok.
Ölmedin.
Oo.
E şey at, gölge şeyini at, gölge şeyini at. Hadi. Evet.
Helal.
Hadi.
Helal.
<laughs> Hadi hadi hadi. Hadi hadi.
Beni kaldırma.
Geliyorlar bunlar. Tren nerede?
Herkes
Hadi. Dayanman lazım. Lütfen dayan.
öldüm öldüm.
Kalkman lazım. Geliyorlar.
Hadi kalk.
Tren. Tren geliyor, gel. Gitmiş, hayır.
Tek çağırız.
Gelmiyor, gelmiyor. Gitmiş.
Can, can.
Hızlı ol, hızlı ol canım. Sen, dur, hareket etme, hareket etme, hareket etme. Sakın hareket etme, sakın. Adım atma, adım atma ona. Öyle hareket edince. Hadi hadi. Uf, çok iyi, çok iyi dayandım. Ma A bu hatayı bir daha yapmadım. O maske hatasını. Sende olduğunu hatırladın mı maskenin? <laughs> yirmi altı kişi kaldı. Araba bulmamız lazım. Ya da böyle saklanacağız. Trene binsek güzel olur mu? Olur. Hem de nasıl olur. Gel gel. Biz uzaklaşalım. Yes boy. Oy, benim sanki kalbim çok iyi atıyor biliyor musun? Böyle patlayacak gibi. Tabii arkadaşlar siz bu videoyu ne zaman izleyeceğinizi bilmiyorum. Ben bu videoyu cuma günü paylaşacağım. Yani. Ve tamam tamam gel uzaklaşalım, burada dans etmeyelim. Araba var orada. Bak buraya bir dakika, alan buraya gelecek, gel.
Bizim olabilir.
Burada bekleyebiliriz aslında. Çalı yok oldu.
Dur dur gel.
Aklıma çok iyi bir taktik geldi. Bir dakika, olur mu? Gel.
Oldu.
Arabayı boş ver, gel. Bak bak. Gel kardeş gel. İçeri gir.
Akıllısın.
İçeri gir. Hızlı ol. Eğil, bekle şimdi. Burada bekleyeceğim. Kapatalım.
Gelme.
Gel gel burayı kapat full.
Gel.
Dur deney.
Hadi yapabilirsin.
Hadi. Heh. Kapat orayı da. Tamam, hareket etme, hareket etme.
Burada bir şey olmaz.
Ay, ay, etme etme, ses tut. Hareket etme, hareket etme. Eğimi bırak kalsın. Anam. Olsun, boş ver videonun cılını. Alan yani alan. Lan neden? Adamlar var burada, hareket et. Çok yakındalar.
Adam yok.
Sesi duymuyor mu Ates? Ben zor çıktım.
Özür dilerim, bir daha yapmayacağım.
Heh. Sakın bir şey yapma. Kalıyoruz. Tamam. Çok. on üç kişi kaldı. on üç kişi. on üç kişi kaldı, hadi.
Yapacağız. Yapma. Ne olur yapma. Ne olur yapma. Ne olur. Bir dakika su içiyorum. Bekle. Sessiz ol. Sessiz ol, su içiyorum. Bak yapma. Adamlar bulacak. Ben de kızacağım. Yapma. <gasps> Çok yaklaştık. Ne yapalım? Heyecanlanıyorum. on üç kişi kaldı hadi. Bak zor çıkıyorum zaten.
<laughs>
Yapma vallahi yapma. Yapma, zor çıkıyorum diyorum. Aç. Bak.
Daha kolay çık.
Kapat. Kapat. Ya orada alanın kenarındayız.
Dur.
Güzel. Heh. Evet. Bunu becereceğiz. Dünyanın en zor başarısı için. Tabii bu bir seri yapacağız. Yani seri düşünüyoruz. Yani imkansız olan her şeyi deneyeceğiz Fortnite'ta. Yani kanalıma o yüzden abone olmayı gene unutmayın. Em, tamam. Harbi çok heyecanlandım.
Anladım. Ve birinci olacağız.
Ya ben oraya çıkamadım bak. Oraya çıkmayı düşünmüştüm. Olmamıştı. Videoda gözüktü zaten. Bak şimdi nereye saklanabiliriz? Çalıya saklanacağız gidip. Yapma yapma, ses çıkartma. Ne olur.
Aa, ya, alan kaç vuruyor?
Alan nerede?
Ölürler.
Çok zor olacak. Tamam, bu ikili açtım eminim.
Sen misin olsun.
Bir bak diğer becerimiz düşüneceğim. Diğer videoda daha zor bir şey de. Yapma yapma no, yapma işte. Zaten zor, daha çok zorlaştırıyor bizi ya. Ay. Tam sessiz ol, sessiz ol. Adamlar gelecek şimdi.
<laughs> Bay bay.
Tamam, gitmemiz lazım. Harbi nereye gidiyoruz şimdi? Tamam, sessiz olalım bence en iyisi. Gel gel, bu çalıda saklan, alanın içine giremeyiz. Dikkatli ol. Tamam hadi. O köprünün altına girelim istersen. Nereye? Of, alan çok kötü yere geliyor. on kişi kaldı. Bot mu kaldı acaba sadece ya? Botlar mı kaldı? Öyle düşün. Benim lootum çok az ya. Ses çıkartma, vurma.
Yani dört kalkan dört.
Vurma, ses çıkıyor.
Ha.
Bunlar şey çok şey öldü mü adam?
Bu arada galiba.
Dörtlü değil ya. Biz kaç kişi? Siz iki ya da bir kişi yakaladık. Onu Mehmet git.
Oh,
Gel. Yukarıda çalı olduğuna eminim. Mermi o.
İşimiz kötü.
O değil. Öyle, öyle o ses duyuluyor bu arada.
Biz, benim bir kilim var ha.
O e, iyi. Ya bir çalı lazım bize. En yakın çalı.
<laughs> Yakın çalıyı da.
Ha bu gel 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 gel. kırk üç saniye bekle.
Ya adam
kırk üç saniye bekle. Eğil bekle. Eğil bekle. Hareket etme, hareket etme.
alan
Tamam işte daha olmasına var. otuz saniye geçsin bari, dayanalım. Hareket etme diyorum. Duyuluyoruz. Yapma bir şey. Az araba bulmamız lazım. Yapma bak, yapma yapma. Bak nazikçe uyarıyorum. Gel yavaş yavaş. Yok.
çok belli oldu. Ben sadece kaçmış.
Aa, araba. Araba buldum. Tek ümit. Atla. Atla adamla.
Sal bana, sal bana, sal bana.
Hayır. Al. Adamların üstüne sür. Adamların üstüne sür.
Masak.
Çılgınlık yap. Adam, yoksa kaybederiz. Orada orada adamlar bak. Ha.
Gel lan buraya.
Vur kaç. Vur. Ay, vuramadın kaç. Vuramadın kaç. Vuramadın. Aa, orada var bir tane.
Hayır.
Bir yere girmemiz lazım.
Adamlar birbirine her yerdeler.
Tam ka şeye kaç. Pe petrole kaç. Petrole kaç. Şeyin içine girelim. Anladın. Bir şeyin içine girelim.
Biz bu arabaya gel.
Gir bekle. Burada bekle. Burada bekle.
Dur dur dur.
Kapat. Bekle. Aç aç.
Gel.
Tamam kapat kapat. Hareket etme, hareket etme.
Hadi.
Sakın adım atma. Adım atma. Kır. Bir. Aç. Kaç sen. Ananı sıçtım.
Ben
Hayır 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 hayır. Sana kaldık. Hadi.
koş.
Hadi. Yaparsın. E, saklanmak lazım sadece. Saklan. Bir, bir yere git, hareket etme. Bir yere git, hareket et. Ay.
Kaçtır.
Bence hmm, beceremeyeceğiz bu challenge'ı. Yani videonun sonuna gelelim yavaştan arkadaşlar. Bu challenge'ı başarısız olduk evet ama diğer challenge'da hiçbir zaman başarısız olmayacağız. Çalışacağım. Sizin için, kazanmak için. O zaman e, bildirimleri açmayı, yorum yapmayı, abone olmayı, like atmayı unutmayın. Flous kaçar.
Benim.